Avrupa Yakası Erzurum Dernekler Federasyonu olarak Başkan Osman Nuri Toraman ve Kadın Kolları Başkanı Dilek Bedir Hanımefendi, Yönetim Kurulu arkadaşlarıyla hepiniz hoş geldiniz. Buyurun.
Evet. Öncelikle bizleri kabul eden İYİ Parti Bakırköy İlçe Başkanlığı'na, teşkilatına, Sayın Yasemin Toraman Hanımefendi'ye ve yönetimine teşekkür ediyorum. Biraz önce arkadaşlarla da konuştuk aşağıda birbirimizi beklerken. Üç tane önemli unsur var dedim bizim bu ilçeye gelmemizde. Bir, Yasemin Toraman bir Erzurumlu. İki, Yasemin Toraman bir kadın. Üç, Yasemin Toraman benim kuzenim, amcamın kızı. Bu üç olaydan dolayı dedim bizim aslında geç kalan bir ziyaretimizdi. Ama gerek sağlık sorunlarımız gerek özel sorunlardan dolayı arkadaşlarla buraya gelemedik. Biz buraya geldik. Zaten burada bizi karşılayanların %80'ini tanıyoruz. Kendi evimize gelmiş gibi olduk. Biz Avrupa Yakası Erzurum Dernekleri Federasyonu olarak ve Erzurum Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısı olarak da buradayız. Biz Erzurum ve Erzurum'un olduğu her yerde varız. Erzurum ve Erzurum'un olduğu her siyasi oluşumu, her siyasi parti temsilcisini, ilçe başkanını, il başkanını, siyasette, ticarette, sporda kim varsa Erzurumlu olarak biz onların yanına gitmek bizim boynumuzun borcudur. Onlara destek vermek, yanında olmak bizlerin görevidir. Bugün bu görevlerden birisini yerine getirmek üzere buradayız. Gerçekten gayet güzel ağırlandık. Zaten buradaki arkadaşlarımızın pek çoğu da çok eski tanıdıklarım. Biraz önce söylediğim gibi kendi evimize gelmiş gibi olduk. Hepinize teşekkür ediyorum bu güzel ve sıcak karşılamanız için Sayın Başkanım.
Rica ederim, başım gözüm üstüne.
Gerçekten sizleri bir STK başkanı olarak elbette ki STK başkanları renksiz, kişiliksiz, fikirsiz, zikirsiz olmaz. Her STK başkanının kendine göre bir fikirleri vardır, düşünceleri vardır, bir siyasi fikri vardır. Ben o STK başkanlarından birisiyim. Renksiz bir STK başkanı değilim. Siyasi fikirlerini korkmadan açık ve net bir şekilde sosyal medyada açık eden, açıklayan STK'lardan birisiyim. Bunun sebebi de şu, bir STK başkanı bir kanaat önderi olmalıdır. Toplumun kanaatlerini yönlendirebilmelidir. Toplumun fikirlerini yönlendirebilmelidir diye düşündüğüm için bu şekilde STK başkanlığı yapıyorum. Biraz aykırı bir kişi olarak da görülebilirim ama benim en azından anlayışım bu yönde. Türkiye'nin ve Erzurum'un sorunları hakkında bir STK'nın veya bir STK başkanının fikirleri olmalı, düşünceleri olmalı.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Bu anlamda bu ziyaretlerden birisinde İYİ Parti Bakırköy İlçe Başkanlığı'na yaptık. Gayet de verimli olacağına da inanıyorum. Ben tekrar Sayın Başkanıma ve onun şahsında Yasemin Toraman hanımefendinin şahsında yönetim kuruluna ve sizlere bu güzel sıcak karşılama için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun. Benden diyeceklerim bu kadar. Eğer şeyse...
Ben de Erzurum Hasankaleliyim. Çok köklü, gerçekten siyasette de, sivil toplum kuruluşlarında da aktif bir ailenin kızıyım. Bunun bana vermiş olduğu bir özgüven mi diyelim, güç mü diyeyim, her şeyle birlikte bu göreve inşallah en iyi şekilde yapmaya çalışacağım. Biz yıllarca çalıştık, büyüdük, okuduk, evlendik, çoluk çocuk sahibi olduk. Şimdi sıranın bize geldiğini babalarımızdan, abilerimizden, Osman Başkanım henüz emekli olmadı ama <laughs> sıra bizlere geldi diye düşünüyorum. Hem ülke siyasetinde bir faydamız olsun, bir kadın dokunuşu olsun. Bakırköy özelinde de, ya Bakırköy biraz özel bir ilçe. Dernek ve STK'larda da varız, vakıflarda varız. Yani güzel şeyler bunlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu kadına yani özellikle Avrupa Yakası Dernekler Federasyonu kadın grubu benim gerçekten gurur duydum. Çok şey yaptım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz de sizinle gurur duyduk. Bundan emin olabilirsiniz.
Birlikte el ele Erzurum için.
Ben daha önceden mesela Mürvet sizi tanıyormuş. Hani ben de niye ben acaba geç kalmışım?
hem Erzurum için hem bu ülkenin herhangi bir faydası için hep birlikte çalışmaya ben de varım sizinle.
Neden bilmiyorum, neden Yasemin Hanım tanıyorum diye. Her zaman hep beraber, hep birlikte.
Teşekkür ederim.